Herkese merhabalar. Ben Ankara Gölbaşı Villa Uzmanı Profesyonel Gayrimenkul Danışmanı Salih Kılavuz. Sizin e, ihtiyaçlarınıza en uygun olan villayı bulabilmek için Gölbaşı'nı karış karış geziyorum. E, şu anda Ankara Gölbaşı Eymir Mahallesi'ndeyiz. Eymir Mahallesi'nde Sardunya Evleri, Konakları sitesindeyiz. Bu site on iki villadan oluşan bir site. E, her sitenin, e, her villanın kendine ait bahçeleri var, müstakil bahçeleri var. E, bu villamız bu sitenin en güzel villası bence. Çünkü e, köşe konumda bulunuyor ve arsası geniş. İçerisinde bir havuzu var. E, normalde sitedeki diğer villalarda havuz yok. E, sadece bir tanesinde var. E, o, bu da ikinci havuz ve bunun bahçesi oldukça büyük, geniş ve tamamen hazır durumda. E, içerisi tamamen yapılmış durumda. Zaten biraz sonra gezeceğiz. Gezdiğimiz zaman hepsini ayrıntılı olarak göreceksiniz. Konum olarak çok güzel bir yerdeyiz. Ee, hemen şu taraftan görülebiliyor mu bilmiyorum. Gölbaşı Devlet Hastanesi'ne şu anda üç dakika mesafedeyiz arabayla. Safa Okulları hemen karşımda görebiliyorum. Yine Özgün Bilgi Koleji ve buna benzer birçok özel okulda buralarda. Marketler e, ve işte fırınlar e, vesaire bunlarla ilgili tam merkezi bir konumda, her yere yakın. E, çok güzel bir yerdeyiz. E, bahçesi tamamen yapılmış durumda peyzajıyla ve e, oradan görülebiliyor sanırım. sekiz çarpı dört kendine özel bir havuzu var demiştik. E, taşmalı bir havuz, aynı zamanda kendine ait bir şelalesi de var. E, ve sadece yatabileceğiniz, serinlemek için kullanabileceğiniz böyle küçük bir havuz da var. E, şimdi hepsini ayrıntılı olarak gezeceğiz. Hepsini anlatacağım teker teker. Evet, tekrar merhaba. Şimdi ayrıntılı olarak gezelim bahçemizi. dokuz yüz metrekare bir bahçe var. Bu dokuz yüz metrekare iç bahçe içerisinde e, üç yüz otuz iki metrekare net, e, üç yüz seksen dört metrekare brüt net alan olan üç katlı triplex bir villa burası. Havuzumuzu da şöyle görelim. Havuzumuz da daha sıfır, yeni yapıldı. Şelalesi var, taşmalı bir havuz. Bahçenin peyzajı bitmiş durumda. Otomatik sulama sistemi var. Ağaçlar için damla sulamalar dahi hepsi çekilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, afişimizi de astık buraya. Brandamızı. Evet, şöyle bahçemizin yan tarafı. Ağaçlar dikili, bazı meyve ağaçları da var. Süs ağaçları da var. Leylendiler. üç katlı bir e, villa, altı artı bir.
beş tane yatak odası var, bir tane teknik oda var, bir tane e, çamaşır odası var. E, üç tane banyo var. Banyolardan bir tanesi ortak kullanım. E, diğer iki banyo odalarda. E, odalardan bir tanesi de giyinme odası var aynı zamanda. Bunlardan hariç olarak e, bir de e, tuvaleti var salonda. Evet, burada gördüğünüz gibi iki aracın girebileceği açık bir otoparkı var. Bunu isterseniz üstünü kapatabilirsiniz. Evimiz tamamen hazır. Şimdi gezeceğiz. Şimdi bu havuzumuz burası. E, havuzun hemen yan tarafında da gördüğünüz gibi şöyle gene havuzdan suyun akabileceği böyle güzel bir küçük bir havuz daha var burada. Burada da yatıp güneşlenebilirsiniz, serinleyebilirsiniz. Evet, şimdi e, salondan ve e, mutfaktan buraya çıkış yapılabiliyor bahçeye. E, şu taraf salon kısmı. Şimdi gidip gezeceğiz. Burası da mutfak kısmı. E, mutfağın hemen bitişiğinde tam bu gördüğünüz yer. İki taraftan da kapılar açılabiliyor. Çok güzel. Ahşap dekorasyon da yapılmış buraya. E, burası bir kış bahçesi olarak düşünmeniz lazım. Çok güzel bir alan. Evdeki bütün doğramalar ithal. Çok kaliteli doğramalar. Ben şöyle göstereyim, geçeyim. Evet, mutfağımız da çok geniş, ferah bir mutfak var. Ankastreleri takılı değil, ankastreler takılacak. Onun dışında ada mutfağı var. E, mobilyaları hazır. Evdeki bütün bataryalar E C A marka. Evet, şöyle dolapları da göstereyim. Çekmeceler, dolaplar hepsi tamamen hazır. Buradan da aynı şekilde çıkabiliyorsunuz dışarıya, balkona, ee, bahçeye düzeltiyorum. Evet, buradan salona geçiyoruz. Salona geçerken buradan üst katlara çıkılan merdivenimiz var. Bu merdivenin bir güzelliği var. Üç kat demiştim. Üç katlar evet biraz zor e, inip çıkmak. Fakat burada bir merdiven, e, düzeltiyorum, asansör boşluğu var. Yani şuradan şöyle gösterirsem yukarıya doğru. Evet, buradan bir asansör yapabilirsiniz. Buraya asansör yapılabilir istenirse. Eğer istemezseniz asansör o zaman yürümeniz gerekecek. Üç kat. Evde bütün odalarda, salonda, her tarafta, mutfakta e, L E D ve spot aydınlatmalar var. Salon çok ferah, altmış dört metrekare bir salon var.
Şöyle göstereyim. Baştan sona. Ev yerden ısıtma sistemiyle ısınıyor. Doğalgaz, elektrik, su, kanalizasyon, internet her türlü altyapı burada mevcut. Evet, tavanda şöyle güzel ahşap dekorasyonlar var. Şimdi bu salonda iki tane kapıdan dışarı çıkılıyor. Buradan çıktığınız zaman direkt havuza geçiyorsunuz zaten. Bu havuzun biraz önce söylediğim serinleme yatma yeri. Direkt havuza çıkıyorsunuz. Yan taraftan da normal verandaya çıkıyorsunuz. Yerlerde ve duvarlarda granit var. Granitle döşenmiş, dolayısıyla çok lüks görüntüsü var. Şöyle buradan da göstereyim salonu. Evet. Burası ana giriş kapımız. Çelik kapı. Oldukça şık bir kapı, güzel. Girdiğiniz zaman hemen sağ tarafta vestiyer var. Vestiyer dolapları da hazır durumda. Şöyle göstereyim. Ayakkabılık ve vestiyer dolapları. Elektrik panosu da buranın içerisinde. Burası biraz önce söylemiş olduğum misafir tuvaleti. Salonda hemen bulunuyor. Salonun yanında. Bu katta oda yok. Odalar üst katlarda. Şimdi yukarıdan devam edelim. Merdiven basamakları ahşap yapılmış. Korkuluklar demir ama e, dekoratif demir, güzel. Pen, e, merdiven boşluğunda da yine böyle aydınlatma için pencereler koyulmuş. Bunlar olmadığı zaman çok karanlık oluyor buralar. Geldiğimiz zaman bu katta üç tane yatak odası, bir de çamaşır odası var. Ee, şimdi önce birinci yatak odasını gösterelim. Bu oda otuz beş metrekare. Ee, düzeltiyorum. Evet, otuz beş metrekare bir oda. Çok geniş. Şöyle göstereyim. Çok malzemeler de kaliteli kullanılmış. Güzel malzemeler kullanılmış. Burada bir oda daha var. Bu oda daha da büyük bir oda. kırk metre, belki biraz daha kırk metre civarında, evet. Ee, bu odanın kendine ait bir banyosu var. Şöyle banyoyu da göstereyim. Banyoda da gene E C A marka duşluklar, bataryalar kullanılmış.
Böyle lavabosu, banyo dolapları. Evet, buradan devam edelim tekrar. Burada ortak bir tane banyo var hemen sol tarafta. Diğer iki odanın da kullanabileceği toplam üç oda var demiştim. Bu kattaki ikinci banyo burası. Alt katta banyo yok ilk girişte. Hemen tekrar sol tarafta burada gene e, mobilyalar hazırlanmış, bitmiş bir çamaşır odası var. Buraya çamaşır makinesi koyuyorsunuz. Buraya da kurutma makinesi. Burada da çamaşırla ilgili işte ütü belki burada yapılabilir. E, burada da dolaplar var. Yine buranın aydınlık olması için güzel bir pencere koyulmuş. Bu tarafa geldiğimiz zaman burada da gene yirmi beş metrekare, düzeltiyorum on beş metrekare doğru. Burası on beş metrekare. İlk gösterdiğim oda yirmi beş metrekare. Aradaki de otuz beş metrekare. Tamam, şimdi oldu. Burası on beş metrekare, oldukça güzel, ferah, geniş bir oda. Bütün odalarda dediğim gibi spot led aydınlatmalar mevcut. Elektriği açmadığım için buralarda ışık fazla gözükmüyor ama şeyler ya hepsi yerlerine takılı durumda. Görüyorsunuz yukarıda. Üst kattan devam edelim. Üçüncü kata çıkıyoruz. Üçüncü kat çatı katı. Çatı katında teknik oda var. Toplamda beş tane yatak odası var. beş yatak odası artı bir teknik oda artı bir de çamaşır odası. altı oda mı yedi oda mı nasıl söylerseniz artık. Buraya geldiğimizde sağ taraf teknik oda ve depo olarak da kullanabilirsiniz. Böyle evlerde bu odalara ihtiyaç oluyor. Evet, burada Viessmann marka kombisi, e, hidrofor gördüğünüz gibi. Şöyle yana doğru dönüyor. Zeminleri falan hazır. Burayı bir depo olarak kullanabilirsiniz. Buraya geldiğinizde burası hemen sağ tara- sol tarafa döndüğümüz zaman e, burada bir odamız daha var. E, bu oda ofis olarak kullanılabilir, hobi odası olarak kullanılabilir. E, penceresi bir sky window var burada. Çok güzel. Yatarak yıldızları seyredebileceğiniz bir oda. Ya da oturduğunuz yerden gökyüzünü görebilirsiniz. Buraya bir tane çalışma masası koyulduğunda.
Ee, neredeyse dibine kadar gittiğinizde odanın kafanız hala şu, yani şimdi buraya kadar geldim, daha kafam yerindeydi. Ben bir seksen boyundayım. Ee, evet, bu oda böyle bir oda. Hemen yan tarafında da bir oda daha var. Burası çok e, böyle belki depo falan gibi bir şey olarak kullanılabilir. Tavanı biraz alçak. Burada mesela şuraya kadar geldiğimde evet kafam değiyor. Alt tarafları kullanmak biraz zor olabilir. Ama yerleri gene parkeler döşenmiş. Bu arada parkeler çok kaliteli parke. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Karşıya geçtiğimiz zaman da bu burada en büyük oda var. Ee, burası ebeveyn odası. Ebeveyn odasına girdiğimiz zaman sağ tarafta, düzeltiyorum sol tarafta e, banyo ve küçük bir giyinme odası var. Bence gayet de yeterli dolapları da. Burada da bir tane banyosu. Bu üçüncü banyo evdeki. Şöyle göstereyim. Evet. Ve tekrar soldan devam ettiğimizde de asıl büyük ebeveyn odasına gelmiş oluyoruz. Yani ebeveyn odası olarak kullanılabilecek asıl yer burası. Videoyu burada bitireceğim zaten. Bence çok kullanışlı, güzel bir ev. Konumu çok iyi. Size söylemiştim ama şu karşıda Safa okulları var. Zaten buradan gözüküyor. Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama herhalde görünmüyor. Karşı taraf İncek TOKİ konutları. Şey, düzeltiyorum. E, Eymir Gölbaşı TOKİ konutları. Yine villalar var bu bölgede. Villaların olduğu bir bölge burası. Hastaneye üç dakika mesafede. Havuzlu güzel bir villadayız. Beni izlemeye devam edin. Ee, Gölbaşı'ndaki böyle villa tanıtımlarına devam edeceğim. Ee, bu villalardan size hangisi en uygunsa benimle iletişime geçin. Ee, size uygun olan yeri gezdireyim, göstereyim. İhtiyaçlarınızı karşılayabilmek bizim için çok önemli. Ben bu evle ilgili ve bu tanıtımla ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı benimle yorumlar kısmında paylaşın. Ee, ve birbirinizi bulmuşken de kaybetmeyelim. Bu maksatla da e, abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman hem ben daha hızlı, daha güzel bunu yapabiliyorum, hem de birbirimizi kaybetmemiş. Buldukça, buldukça, e, bulduğumuzda da e, tekrar iletişimimizi kurmuş oluyoruz. Beğenileriniz için, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. E, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.